Merhaba, hayırlı akşamlar. Bugün size daha önce bahsettiğim zamanımızın son halifesi olan e, zatı tanıştırmak istedim. E, Hacı Recep Esek Kaddesallahu Sırrı Efendimiz, e, Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz'den silsileden gelen son halife e, kendisidir. E, şu anda Kastamonu Tosya'da e, kabristana vefatı olduğu için kabristandadır. E, aynı zamanda manevi olarak görevine de Hazreti Mehdi Aleyhisselam dönemine kadar e, ruhaniyet aleminde devam edeceği söylenilmekte ve daha, daha sonra da tekrar amenna ruhaniyet olarak e, devam edeceğini biliyoruz. Ve görevi e, Allah'ın izniyle elhamdülillah e, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a devredecek diyerekten kendi evladı söyledi. Hem ben e, devredeceğim e, hem de rahmetli babam devredecek görevi Mehdi Aleyhisselam.